BİM marketlerde onlarca ürün indirime girdi. Hadi gelin bakalım hangi ürünler ne kadar indi. Dost markasının üç kilogramlık tam yağlı yoğurtları yüz yirmi beş liradan yüz dokuz liraya indi. Piliç kalçalı butların kilogram fiyatları da seksen dokuz liradan yetmiş beş liraya indi. Ve piliç bagetlerde yüz dokuz liradan seksen dokuz liraya indi. Aytaç markasının iki yüz gramlık dana kangal sucukları yüz kırk beş liradan yüz on liraya indi. Emin markasının iki yüz elli gramlık Macar salamları yüz dokuz liradan seksen dokuz liraya indi. dört yüz gramlık dana kıymalar iki yüz otuz beş liradan yüz doksan dokuz liraya indi. Yurdum markasının üç yüz kırk gramlık mısır konservelerinin fiyatları da otuz iki lira elli kuruştan yirmi beş liraya indi. Kristal markasının beş kilogramlık toz şekerleri de yüz seksen beş liraya indi. BİM marketlerdeki tüm indirimleri öğrenmek istiyorsanız YouTube'a alışveriş rehberim yazıp oradan ayrıntılı videosunu izleyebilirsiniz. Tüm market indirimleri ve kampanyalar için takipte kalmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.